İnsanlarda temel bir yanılgı vardır ve genellikle bilinçsiz bir yanılgıdır. Ve bu yanılgı şu şekildedir. Dünyanın onları mutlu etme yeteneğine sahip olduğuna inanırlar. Ancak bu onlardan gizlenmektedir. Ve bunu yaşamın kişisel bir hareketi olarak görürler. Neden hayat benden mutluluğu esirgiyor? Neden her şey hep benim başıma geliyor? Çünkü başkalarının başına gelmiyor. Onların Facebook gönderilerini okuyorsun ve hepsi mutlu. Yemek yiyorlar, yemek resimlerini görüyorsun. Bak ben bunu yiyorum, oh tamam. Ve sonra onların mutlu yüzlerini gördüğünüzde sadece mutlu olmakla kalmıyorlar. Aynı zamanda çok güzel görünüyorlar. Herkes de yakışıklı. Bu filtre teknolojisi falan, ah herkes güzel görünebilir. Ben bile. Bunu bana yaptılar, bu yüzden insanlar izliyor. Vay be, bu insanların hayatları çok harika. Benimki ne kadar berbat. Ve sonra belki siz de öyleymiş gibi davranırsınız. Çünkü herkes tamammış gibi davranıyor. Hadi bir restorana gidin ve bir yemeğin fotoğrafını çekin. Benim yediğim şey bu. Şu anda dünya beni mutlu etmek için burada. Ama öyle değil ve çok ciddi bir yanılgıdır. Çünkü tüm hayatınızı perişan edebilir. Çünkü Beli'nin anlamı olması gereken bir şeyin şu anda gerçekleşmediğidir. Hayatımda bir şey mi olmalı? Ama elbette bu yanılgı. Şu ki dünya seni mutlu etmek için burada ve bunu yapamaz. Seni mutlu etmek için burada değil. O anlıyorum. Ben başından beri yanılmıştım. 40 yıldır boşuna şikayet ediyordum. Ya da kaç yaşında olursan ol. 40 yıldır boşuna şikayet ediyordum dünyada ve sözde hayatımda bir sorun olduğundan. Ama hiçbir sorun yoktu. Çünkü dünya beni uyandırmak için burada. Eğer insanlara meydan okunmuyorsa ya da sadece insanlar değil herhangi bir yaşam formu ancak meydan okunarak büyür. Bu da onların büyüme süreçlerinde engellerle ve zorluklarla karşılaşmak anlamına gelir. Bitkiler ve hayvanlar bile her yaşam formunun karşılaştığı güvencesiz varlığı güvencesizdir ve ortaya çıkmasının önünde engellerle karşılaşır. Ve sonuçta evrim zorluklarla, engellerle, zorluklarla karşılaşarak gerçekleşir. Çünkü engellerle ve zorluklarla karşılaştıkça onlar sizi engelliyor gibi görünür. Ve ben olmasaydım hayatın çok daha iyi olacağını düşünürsünüz. Bu zorluklar ama olmuyor çünkü daha çok uykuya dalarsınız. Dolayısıyla zorluklarla karşılaşırsınız ve bu fiziksel olsa bile hangi düzeyde olursa olsun bir enerji akışına neden olur. Her organizma zaten karşılaşır. Yetenek fiziksel düzeydedir ve sonra büyür. Bu sınırlamaların ötesinden gelmeye çalışarak yeni güçler kazanır. İstiyorsanız örnek vereyim.
Çünkü her seviyede çalışır. Eğer fiziksel olarak daha güçlü olmak istiyorsanız, fiziksel olarak zaten fiziksel olarak çok hareketli bir işiniz olmadığı sürece egzersiz yapmalısınız. Kendinizi fiziksel olarak zorlayın. Aksi takdirde egzersiz yapmalısınız ve eğer daha güçlü olmak istiyorsanız ağırlık kaldırmanız gerekir. Artık yapmıyorum ama sadece kaldırmanızı gösteriyorum. Şimdi bu ilk başta nasıl bir duygu? Ne yapıyorsun? Benim ifade ettiğim gibi vücudun için hayatı zorlaştırıyorsun. Çünkü vücudunun hayatını zorlaştırmadığın sürece vücudun güçlenmeyecek. Aynı şekilde koşu yaparken de aynısını yapmıyorsun. Vücut bunu yapmıyor mu? Bunu gerçekten yapmak istiyorum ama hayır, hayır yapmak zorundasın diyor. Neden vücudunun hayatını zorlaştırıyorsun? Vücudun kanepede oturup Netflix izlerken çok rahatlayacak ama güçlenmiyor. Aslında zayıflıyor. Çünkü olmuyor. Zorlanırsınız ama ona meydan okursunuz ve sonra ilave enerjiye yönelik bir talep ortaya çıkar. Ve bu sadece fiziksel düzeyde işler. Ve bu ilaveye yönelik talep öyle bir an vardır ki kendi kendinize uyguladığınız bir boşluk vardır. Ve enerji orada değildir. Yine de bu çok zor ama bir noktada enerji akın ediyor. Çünkü ona bir talep vardı. Ve o noktada fiziksel hareketten gerçekten keyif almaya başlayabilirsiniz. Çünkü orada ilave enerji var. Ve aniden güç artıyor. Ve bu tam da yolda fiziksel düzeyde bir talep vardır. Ve bu aynı zamanda psikolojik düzeyde de işleyebilir. Ve ruhsal düzeyde hayatınızda çok mutsuz olduğunuzda o zaman mutsuzluğun uyanmanıza neden olma olasılığı vardır. Çünkü bir noktada farkına varırsınız. Çünkü ya siz ruhsal bir öğretmen oldunuz ya da öğrendiniz. Ve hatta bazı insanlarda bu kendiliğinden oluyor. İnsanların çektiği acı, psikolojik acı bir noktada bir uyanışa neden olabiliyor. Artık dayanamayıp bir şeyler kopuyor ve birdenbire onu buluyorsunuz. Aniden bir uyanış yaşarsın. Bazen bana yıllarca süren acılarla sık sık karşılaşan, bana sana asla gelmeyeceğimi söyleyen insanlarla karşılaşıyorum. Ama eğer o yılları yaşamamış olsaydın bu olmazdı. Kitaplara ya da manevi herhangi bir şeye açık olsaydın, bazılarınız çok ciddi bir hastalık ya da bir kaza ya da bazılarınız da kişisel yaşamlarında derin bir kayıp yaşamış olsaydı, eğer o acıyı yaşamamış olsaydınız böyle bir açılış olmazdı. Ve bir noktada acı sizi uyandırır. Ve bu aslında acı çekmenin nihai amacı uyanmaktır. Ve bu aslında acı çekmenin nihai amacı uyanmaktır. Ve o zaman çoğu acının aslında gereksiz olduğunu, aslında durum tarafından yaratıldığını fark edersiniz. Fiziksel acı, acı çekmek değil. Acı çekmek psikolojik bir olgudur. Yani bu acı aşılabilir.
Eğer uyanırsan o acıyı aşarsın. Sen başka bir deyişle mutsuzluğu aşarsın. Artık mutsuz değilsin. Zihin sizi mutsuz etme gücünü kaybeder. Çünkü mutsuzluğunuzun çoğu durumlar değil, bilinçsiz düşünce süreçleri tarafından yaratılır. Mutsuzluğun çoğu karşılaştığınız zor durumlar tarafından değil, zihninizin zor durumlar hakkında size söyledikleri tarafından yaratılır. Kendisi olduğu gibidir. O zaman ona bir yorum dayatıyorsunuz ve yorumun arası bu olmamalı diyor. Bu berbat neden? Her zaman bana göre neden, neden bunu yaptı gibi yorumlar mutsuzluğa neden olur. Ve mağdur benliği güçlendiren şey yorumdur. Yorum ve bu mutsuzluğun çoğunun zihniniz tarafından yaratıldığına dair inanılmaz bir farkındalık. Ve bu inanılmaz bir şey. Ve sonra siz daha fazla mevcut hale geldikçe mutsuzluk hayatınızdan kaybolur. Şimdi ben o zaman her zaman mutlu olacağınızı mı söylüyorum? Hayır değil. Mutluluk benim mutluluk terimini kullanma şeklime göre biraz yüzeysel. Çünkü genellikle evet anlamına geliyor. Yani o kadar harika ki bu biraz yüzeysel hissettiriyor. Gerçi mutluluk terimini kullanan ve daha derin bir şeye işaret eden bazı ruhani öğretmenler var. Örneğin Ramana Maharshi. Mutluluğun sizin gerçek doğanız olduğunu söylüyor. Ama bunu farklı bir anlamda kullanıyor. Açıkçası mutsuzluğunuz sizi terk etse ve siz daha mevcut hale gelseniz bile mutlu olduğunuzu söyleyemeyeceğiniz durumlar ortaya çıkar. Babanız, annen, hatta bir çocuğun ya da yakınınızdan biri ölürse çok kötü bir şey. Birinin başına bir kaza gelirse sen ah ben hala mutluyum, o öldüğü için hala mutluyum diyemezsin. Hayır, orada üzüntü olur eğer bu olursa. Çünkü o insandır. Hala üzüntü gelir. Ve yine de üzüntü sizi tüketmez. Geldiğinde onu tüketmiyorsunuz. Bir dalga gibi geliyor. Ve ağlayabilirsiniz. Çünkü babanız öldü, anneniz öldü, çocuğunuz öldü. Biraz acı çekecek ve ağlayabilirsin. Ama onun altında hala bir alt katman var. Bu jeolojik terim. Bunun altında bir barış alt katmanı var. Ben buna mutluluk demiyorum ama bundan daha derin. Altında kalıcı bir huzur var. Her ne kadar gözyaşları olsa da yüzeyde görünür. Ama sonra kaybolurlar ve siz bunu aylarca, yıllarca sürekli düşünerek duygusal acıyı sürdüremezsiniz. Ve yıllar geçer ve siz hala yıllarca mutsuz olursunuz. Hayır, bir dalga gibi gelir ve sonra diner. Ve orada olsa bile altında hala hissedebildiğin bir varlık var.